Evet, aynı şekilde sevgili Nilay Hanım'a da uzatıyoruz mikrofonumuzu.
Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Ee, çok güzel yüzler, çok güzel yürekler var görüyorum. Ee,
Sen bence kendimizi ve bundan sonraki organizasyonlar adına da kocaman bir alkışlayalım istiyorum. Çünkü bu pazar günü burada olabilmek herkesin katkıda bulunabileceği bir platform değil.
Duyarsız kalmadığınız için her birinize tek tek teşekkür ediyorum. Kelebek çocuklarımızın adına da hepinize tek tek teşekkür ediyorum. Ben böyle günlerde biraz duygulanıyorum. Değerli arkadaşlarım, Nilay Sezer, Şeyma Uslu, Elif ablacığım, bu organizasyonu düzenledikleri için her birine teşekkürü borç biliyorum. İyi ki varsınız.
Bugün burada çok değerli firmalarımız buradalar. Sayın Fulden Uras Hanım'ın Kelebek Çocuklar Derneği'ne katkıda bulunmak adına böyle bir etkinlik düzenledik. Katılan herkese sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. İyi ki varsınız. Sizlerle çocuklarımıza birer merhem oluyoruz. Bizler birlikte güçlüyüz. Hep beraber el ele verirsek aynı şekilde bu çocuklarımıza birer merhem oluruz. Amaçlarımız arasında gerçekten ihtiyaç sahiplerine ulaşabilmek bulunuyor. Bunun adına sizlerle el ele verirsek her zaman daha güzel günlere adım atarız diye düşünüyorum.
İnsanların ağızdan aldıkları gıda takviyeleri veya kendini iyileştirme çabalarına biz biraz daha konforlu bir yöntem getirdik aslında One More International ailesi ve bir Türk firması olarak. Şu anda yaklaşık yüz ellinin üzerinde ülkeye ihracat gerçekleştirip yirminin üzerinde ülkede genel merkezleri ve dağıtım ofisleri olan bir firmayız. Sevgili Fulden Hanım'ın da kurmuş olduğu Kelebek Çocuklar Yardım Derneği'ne bir nebze katkıda bulunmak istedik. Hem İmren Geçkin Açıkel olarak hem bütün One More ailesi olarak. Ee, bize de bu fırsatı sundu sağ olsun arkadaşlarımız. Canımız, ailemize yeni katılan Gülin Hanım'a da sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Sizlerin aracılığıyla ve vesilesiyle de İnşallah bundan sonraki bütün etkinliklerde de elimizden geldiğince, dilimizin döndüğünce, gücümüzün yettiğince ve enerjimizin de olduğu sürece One More International ailesi olarak her zaman e, Kelebek Fulden Hanım'ın yanındayız.
Son iki senesini tamamen Ar-Ge çalışmalarına ayırdığımız Eva Lacria markamızla Kelebek Çocuklar Derneği yararına bu organizasyonda bulunmaktan onur duyuyoruz. Eva Lacria her şeyi doğadan alıp sizinle tekrardan buluşturan, tamamen doğal ve vegan ürünlerden oluşan ürün yelpazesiyle beraber sizlere hizmet vermekten onur duyar.
sıfır on altı yaş bebek ve çocuk giyim e, sektöründe faaliyet göstermekteyiz. Ürünlerimiz organiktir. E, ben de bir anne olarak, e, yeni bir anne olarak ürünlerimizi tek tek kendi ellerimle yüzde yüz pamuk ve organik şekilde seçiyorum. Happy Kids ailesi olarak çocuklarımızın yaralarına merhem olabildiysek, yüzlerinde gülümse oluşturabildiysek ne mutlu bize. Böyle bir organizasyonda yer aldığım için çok mutluyum. Öncelikle Kelebek Kurucusu Derneği Fulden Hanım'a teşekkürlerimi sunuyorum. Ve böyle bir organizasyonda bizi bir araya getiren Elif Hanım, Nilay Hanım ve Şeyda Hanım'a teşekkürlerimi iletiyorum.
Ee, ve biz zayıflama alanında hizmet veriyoruz. Bölgesel zayıflama, e, aynı zamanda cilt bakımları, bir güzellik salonuyuz biz Mednan olarak. E, iki yıldır hizmet veriyoruz. E, bu şekilde. E, tüm çocukların yanında olabilmek adına Kelebek Çocuklar Derneği adına buradayız Mednan olarak. Özellikle çocuk olunca söz konusu çok böyle ayrı bir durum oluyor benim hayatımda anne olmamla alakalı bir miktar. Ee, çocukların yanında olmalıyız her türlü. Her şey, çocuğun geçtiği her organizasyon, diğer firmalardaki arkadaşlarıma da hani sesleniyorum. Ee, çocuğun olduğu her yerde olmak durumundayız.